Fakir Deluxe model halı yıkama makinesi e, su püskürtmüyordu. Bir iki video izledim. Tıkanıklıklardan bahsettiler. İşte hava bastırmışlar şu gelen şeyden. E, onu farklı yöntemlerle denedim, olmadı. Yani kompresörüm yoktu ama ondan sonra üstünü açtım, işte kapağını açtım, dedim ben bunu inceleyeceğim. Sonra işte şu hortumların hepsini sökebildiğim her şeyi söktüm. Tek tek denedim. Ee, ağzımla üfledim, ağzımla çektim. Ee, o basıncı yaratmaya çalıştım. Hiçbir şekilde olmadı. Ee, ta ki en son şurayı çıkarıncaya kadar. Bunu çıkardığım an işte pompa çalıştı, su atmaya başladı. Sonra bunu kendim üfledim. Üfleyerek denedim. Hiçbir şekilde hava gitmiyor. Tıkanıklık bununla ilgili. Eğer siz e, deneyecek olursanız işte buradan hava basmayı deneyebilirsiniz. Belki o daha yüksek bir basınç olunca oradaki şeyi de atabilir. Ya da işte başka bir şeyle vakum imkanınız varsa buradan da bir şeyler yapmayı deneyebilirsiniz. Şimdi burayı açmaya çalışacağım.